Hey merhaba, video başlamadan önce açıklama yapmak istiyorum çünkü videonun kendisinde pek fırsat bulamadım. Burada ben ve sokakta bulduğum iki dilenci, isimleri Sıla ve Dilşat, Castle Crashers oynuyoruz co-op. Oyunun hikayesi pek önemli değil. Zaten videoda da hikayeyle alakalı bir şey olmayacak. Daha çok hani arada geçen sohbetle alakalı bir video olacak bu. O yüzden bayağı hani şey keseceğim, edeceğim, bir sürü ekleme olacak. O yüzden de zaten oynuyoruz diye adlandıracağım videoyu. O da ilginç geliyor çünkü genelde oynuyorum diyorum ya. Uzun süredir biriyle video kaydettiğimi hatırlamıyorum. Daha önce biriyle video kaydettiğimde de böyle değildi yani, çok daha farklı oluyordu. Yani bu tip bir videoyu daha önce hiç attığımı düşünmüyorum. Dolayısıyla hani gelen tepki nasıl olacak, nefret mi edeceksiniz, sevecek misiniz hiç bilmiyorum ama kesinlikle hani herhalde şu ana kadar attığım çoğu videodan bayağı farklı olacak bu. O yüzden tepkinizi bilmiyorum. Dışarıda da bu arada IŞİD falan var herhalde. Silah <laughs> sesleri geliyor abi, neyse. Castle Crashers'ı 80 yıl kaydettik falan. Dolayısıyla ben de hiç böyle şu anki gibi enerjik konuşmadım hani. Sülalemiz rahattı. Neyse bilmiyorum artık, tepkinizi merakla bekliyorum. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok o yüzden. Şimdi videoyu başlatıyorum.
Şey diyeceğim, benimki inşallah iyidir.
Abi ben hiç karar veremedim şu an.
Burada ben şu an dondurma
<laughs> Tabii ki de yani. Yayın yaptığımıza göre tıkınman gerek.
Ya yeşil güzel aslında bak.
Ya ama osurup duruyor ya.
<laughs>
Ama bence osurması çok havalı bir durum. Ama sen bilirsin.
Yani osuran erkeklerden <laughs> mi hoşlanıyorsun anlamadım.
Evet.
İnanmıyorum. O zaman mecburen bunu almak zorundayım.
<laughs> Sümkürüp gelebilir miyim?
Hayır, izin vermiyorum. Gene gidemezsin.
Üşendim ben de, boş ver zaten.
Nereye sümküreceksin şimdi?
Peçeteye tabii ki de.
İnanmıyorum.
Abi yoksa sümkürmemi istediğin başka yerler mi var?
Görünüşe göre bana sümkürmüşsün zaten rengime bakarsan.
<laughs>
Hadi bakalım.
Harbiden bir yemeyeyim.
Bu disten sonra hayatta kalamazsın.
Abi evet, nerede şu orospu Kerem?
Neredesin?
Ya senin sesine sıçayım.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet,
Video çekerken küfretmek yasak mı?
konuşmaya devam edelim.
Öyleyse ben çıkayım.
Kimde?
Abi evet, küfretmek yasaksa biz yokuz.
<laughs> Ne saçma sikimleri. <laughs> Aynen küfredebiliyoruz değil mi?
Ben ediyorum yani ama siz etmek istemiyorsanız onu bilemem.
Ya senin kullandığın küfürler ne bak sayayım.
Kahretsin adamım, lanet.
Salak.
Liseli, sikik, sokuk. Başka var mı?
Hayatımda hiç sokuk demedim, üzgünüm ama.
Ve
Bir kere korkunca ananı sikeyim demişti abi.
hayır dedin. Evet evet.
Little Big Bang videosunda size boşu boşuna gıcık yazmadılar işte, yorumlarda bu kızlar çok gıcık diyorlar. Doğru diyorlar.
Abi biz gıcık değiliz. Biz çok iyi insanlarız.
Ben gıcık değilim. Aa!
Ben gıcık değilim.
Dan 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 dan.
Liseliyiz.
Baleciyim.
Başlamak için şu tuşa basman gerekiyor.
<laughs>
Evet.
Evet abi şu tuşa basar.
Abi ne güzel bas.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Oyunda. Yanımda iki tane liseli var.
Kerem senin amına koyayım.
Keşke bana liseli demeseydin.
Abi niye bana liseli diyor o zaman? Bir dakika. Beni neden dışladınız şu an?
Yanımda iki tane liseli var dedim yani.
Of.
Bir dakika Sıla. Öncelikle sana tek bir şey söylemek istiyorum.
Ben hangisiyim? Oo, buydum değil mi?
Evet.
Of, kendimi böyle görmeye alışmadım. Kerem osurmasana ya.
Aynen kokuttun.
Öf.
Dışarıda bir şeyler oldu ama muhteşem bir giriş konuşması yaptığınız teşekkür ederim videoya başladığınız için.
Eyvallah.
Peki ben izleyenlerle konuşayım bari.
Severim.
Castle Crashers oynuyoruz bu arada. Oyunun ismini, YouTube videosunun ismini okuyamadıysanız söyleyeyim dedim.
Evet. Ya bir insan subscriberlarını bu kadar ezebilir mi?
Aynen.
Ne kadar değiştiniz siz abi video başladığında.
Diller.
Sizi ben hiç böyle tanımıyordum var ya. Diyordunuz videonun başında
Ne diyor? Ne diyorsun lan sen?
Sen kimsin?
<laughs>
söveceğim diyordunuz. <laughs> Şu an gayet normal bir insan gibi konuşuyorsunuz.
Abi çünkü sövecek bir durum oluşmadı.
Aynen şu an normal bir şekilde oynuyoruz.
Ne yapayım yani? Dilberay tavukları pişirmişem mi söyleyeyim? Ne bekliyorsun?
<laughs>
O aslında söyleyebilirsin, evet, ben dinlerim yani söz.
Hayır yani benim için sıkıntı yok. Ama herkes sana işte böyle neydi lan o? Abi ya.
Teşekkür ederiz Dilşat geldiğin için bize, katıldığın için. Seni sonra <laughs> iki evetle uğurluyoruz seni. Üçüncü kişi yok çünkü.
Ah, senin yapacağın espriyi seveyim. Bak mesela küfretmedim.
Teşekkür ederim. O dediğin şarkıyı söyler misin artık? Yani umut veriyorsun, söylemiyorsun sonra.
Abi
Aynen ayıp.
abonelerini kaybedeceksin.
Neden ki?
Daha sonra hiç kimse videoların altına Kerem abi Smackdown çek yazmayacak.
Yok abi, ben SmackDown çektiğimde bile SmackDown çek yazıyorlar yani, o yüzden imkansız.
Evet.
Abi cidden Smackdown videolarının altına öyle bir şey yazıyorlar mı? Bir an düşündürdün yani.
Evet. Böyle Shut Your Mouth diye bir SmackDown oyunu var. Bir de 2009 var. Shut Your Mouth çekince 2009 çek diyorlar. 2009 çekince de Shut Your Mouth çek diyorlar. Böyle ilginç bir paradoks yani.
Abi
Kurtulamıyorsun.
Abi üzüldüm şu an sana ya.
Evet.
Keşke subscriberların liseli olsa.
ikisini de çek.
<laughs> Bu arada sizi tebrik ediyorum. En azından iyi oynuyorsunuz. <clears throat> Dün bunu oynamıştık biz ya.
Yanımda
Abi bir dakika, ben niye iki taneyim?
Yalan konuşmasana piç.
oynamıştık. Çünkü siz lisedeydiniz. Kontrollere alışmanız için acıdım size.
Yalan konuşma.
Ya yalan söylüyorsun şu anda.
Bak.
Abi ben niye iki taneyim?
Bunlar haksız iddialar. Kanka o sen değilsin amık.
Aa o ben değil.
<laughs> Abi sarhoşsun.
Geri zekalı.
Abi doğru, askerdi değil mi o?
Abi Kerem'in osuruk kokusundan bayıldın herhalde.
<laughs> Aynen kafa yaptı.
Yani sarhoş olmuş. Bir arenada <clears throat> bakalım hangimiz daha iyiyiz.
Abi hayır.
<laughs> Başlar başlamaz.
Hayır. Hayır.
Bak osururum gelme.
Gel.
Aa shit kedi.
Of.
Bak tehdit ediyorum sizi.
Kim benle vs atmak ister?
Abi, mikrofondan göremiyorum ekranı.
Annen.
Oo hadi bakalım.
Şu an direkt klasik liseli şakası yaptım.
Abi
Annen şakası yaptım.
Oo osurdum.
Farkında mısınız?
geberdim ama.
<laughs>
<laughs> Abi buradaki Nekoçan birazcık abarttı bence.
Bir dakika.
Adnan'ın karakterleri.
Oha.
Evet böyle çok berbat bir özelliğin var Sıla. Hiçbir işe yaramayacak, üzgünüm.
Sen hani
Abi hayır.
<laughs> Yalan söyledik, fark etmedin mi?
mükemmeldi ya. Hani Sıla bunu aldı.
Abi hayır.
Sıla babayı aldı maalesef. Gelin
Bayağı aldım cidden. Bu ne ya?
Olsam.
osuracağım yüzünüze, durun bir saniye. Oha çok güzel bu.
Abi geberdim ben. Yo gebermemiş.
Benim canım kalmadı da şu özelliğimi sevdim, güzel hasar veriyor.
Öncelikle ben bu YouTube videosundan tüm Facebook ekibine selamlarımı göndermek istiyorum. Şimdi siz bu şakayı anlamamış olabilirsiniz. <laughs> Abi Kerem videona şu an 100 tane dislike gelecek.
Neden?
Çuvorlu İsmail'den tüm Facebook ekibine selamlar arkadaşlar.
Şu an ne yaptığını anlamaya...
O kadar çok low-key espriler yapıyorum ki herkes channel'ına diss atsın diye.
Hayır.
Hayır Sıla, hayır!
Ya aa bu ne?
<laughs> Ben sesiniz düşük geliyor diye üzülüyordum da şimdi sevindim. Çünkü az önce kulaklarım yok oldu.
<laughs>
Öyle mi dersin ha? Ha? Öyle mi dersin?
Akşam derim.
Ama bak Sıla, ama Sıla, ama Sıla.
Öğlen diyoruz.
Allah belanı versin Sıla.
<laughs> Ananı siktim, bu ne ya?
Sıla.
Buraya daha gitmeyelim.
Sıla doğmamış çocuklarının eceli olacağım.
Bölüm oynayalım önce.
<laughs>
Bunu neden yapmaya çalışıyorsunuz? Yani videomu sabotaj etmenizden hiç hoşnut değilim.
Sabotaj değil yalnız, sabote etmek. Ben çılgın bir TM'ciyim, tamam mı dostum?
Sen iki yüzlüsün, tamam mı dostum? Tıpkı bir Esra Erol gibisin.
O zaman bir tanesini sana vereyim de senin de yüzün olsun. Abi Kerem abi kendi videosunda kapak oluyor 2K16.
Aa 2K15 bitti ya resmen.
Biteli 6 ay oldu farkındaysan.
<laughs> Harbiden ama ben hiç demeye alışmadım. Hala 2K15 diyorum.
Abi şey vardı değil mi?
Şu an videonun altındaki yorumları
Aa
Teşekkürler.
çözebildim bile yani. <laughs>
Ya Kerem abi ya neden bu kızlarla?
Yani bir daha videoya alma bunları.
Bunlar kim ya?
Kerem abi bunlar kim ya?
Amına kodumun kezbanları.
<laughs>
Sokakta buldum da dilencilerdi.
Ya bir defa oyun oynayan kızlar Kezban.
Bunu geçen sefer 2 dakikada öldürmüştük ya.
Hayır. Abi bence
Sinir oldum. Gelin benim yaptığımı yapın.
bu sefer hayır.
Ya yapıyoruz zaten.
Öyle mi? Ben neden görmüyorum o zaman?
Çünkü tamam devamını bulamadım. Ben şu an senin gibi havada uçuyorum.
Bravo.
Uçuşmak ne yalnız?
Oh, level up be.
Havada uçuyorum.
Aa,
Hayır.
Yani beni görünce insanların normal tepkisi havada uçmak.
Evet sana aşığım Kerem.
havada uçarak kaçmak mı abi?
Bir dakika, hepsini osuracağım.
<laughs> Yalnız anlatım bozukluğu yaptın. Zaten uçmak havada oluyor. Seni lanet olsun pislik.
Ya sus.
Aa, burada ağaç var.
Yalancı.
Götüne girsin.
<laughs>
Bak ama özneyi belli etmedi ki. Sana demiş olabilir yani.
<laughs> Acaba kime dedim abi?
Hayır ya onun ya da senin.
Yani belki kuzenine bile demiş olabilir.
Yalnız Sıla yarım saattir bir şey demek için çok çabalıyor ama
<laughs> Abi hep Kerem yüzünden. Konuşturmuyor beni.
Her şeyin sorumlusu benim, kabul ediyorum.
Kerem bunun hesabını verecek misin ha?
Hesabı Alman usulü ödeyelim.
Hesabı abi.
Açtığın her yaradan hesabı, evet. Açtığın her yaradan hesap sorar yaradan. Bak işte.
Ramazan ayında bunu söylemen çok yerli oldu.
Aa bak şu bas bir defa çok kolay geçiliyor.
Ama ezikken biraz zorlayacak bizi.
Abi şuradaki kızlar Powerpuff Girls'a benziyor yalnız. Şu an fark ettim.
Aynen.
<clears throat>
Morlu kim o zaman? Şu mor saçlı.
Annen.
Annen. Aynen yani.
Videoya başladığımızdan beri dışarıdan çılgınca arabalar geçiyor. Adam
Abi
Tamam.
içeri disco kurmuş.
yalnız farkındaysanız bugün hiç benden ses gelmedi. Araba sesi falan.
Dün
Dün de
Yani
gelmiş miydi?
aynen. Dün de <laughs>
benden derken ben çıkartmıyorum da.
<laughs> Benden.
ben öleceğim birazdan. O benden. Dırını,
Cidden benim de canım bayağı az kaldı.
Ya şu Benten esprisi yapmaktan
dırını,
İğrenç misin?
dırını. Abi, zorla izlemek zorunda
bayır aşağı beni,
Yes.
kaldım onu Cartoon Network'te.
kınalı kaşı beni.
Oh yeah, müzik çok iyi abi
Ben.
Az sonra abi kusura bakma ama kerane müzik.
arkadaki ya.
Bu arada çok bulundum. O yüzden biliyorum.
Abi ben 31 dolar toplamışım sadece, lanet olsun.
Hadi salak.
Niye fakirim ben ya?
Ya niye bana vuruyorsun?
Kerem'i öldür, onun canı daha azdı.
Çünkü sen bana vurmuştun şerefsiz.
Sen bana vurmuştun.
Abi lütfen Cumhurbaşkanımızın taklidini yapma. Çünkü onun mükemmelliğine asla ulaşamayacaksın senin lanet orası.
<laughs> Ben zaten senin taklidini yapmıştım abi.
Abi aynen.
<laughs>
Ben belki içinde Erdoğan var ama.
O zaman biz karışmayalım, siz devam edin yani. Ne yapıyorsanız.
<laughs> Aynen salak.
Hayır, geberdim. Canım çok azdı ama.
Evet. Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Evet, öpebilirsin beni.
Öpeceğim.
Ah.
Ah.
<laughs>
Aman tanrım.
<laughs> Of ne kadar da şehvet.
Aman tanrım.
Oha, kaç tane XP geldi lan?
Evet var. Abi
Kaç
360.
ömrümde
tane
<laughs>
ilk defa bu kadar şey oldu. Neye versem? Yine kaslı Barbie olsam mı acaba?
neye vereceğini
Öyle yapma bence ya. Ölüp duruyorsun sonra.
Kes sesini ya. Niye karizmamı çiziyorsun?
Oo, bana geldi sıra.
Abi.
<laughs>
Hayır, defense değil.
Abi ne?
<laughs> Sana zenci muamelesi yaptı oyun, üzgünüm.
Neden?
Şimdi burada gebereceğiz biliyorsunuz.
Evet. Burada annemize birazcık tecavüz edecekler. Ama en azından XP kasarız ya.
Evet. Oo, dinozorlar geldi.
Abi bunlar cidden göt deliğine benziyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
<laughs> Abi bitti, konuşamadım. Bildiğin yani asshole.
Kırdın beni goddammit.
Kırdın beni goddammit.
<laughs> Abi şurada altın var. Gelin şuraya. Ya! Altınlar gitti.
Ne oldu?
Altınlar gitti. Bir tane altın vardı orada ya.
Boş ver. Oo, çok güzel yiyor. Aha, tuttu beni. Ya vay anasını.
Aa, abi ya üstüme fırlattı.
Üstüme iyilik sağlık adostlar.
Kerem ya.
Ya yürü git Kerem.
Ya dinozoru almasan yürüyüp gidecektim harbiden.
Abi burada geberip gideceğim birazdan. Çok korkuyorum.
Oo, oo. Önüme geleni ısırıyorum.
Oo. <laughs>
<laughs> Abi.
Normal halin senin ha. Oo, bak abi, fırlatıp duruyor o adam, çok sinir bozucu.
Abi hayır. Abi evet.
Eh.
Ben kaçıyorum abi.
Kesinlikle haklısın.
<laughs> Abi hayır, abi evet.
Sus lan köylü. Abi hayır.
Aa, geberdim.
Bak yine abi dedim.
<laughs> Abi hayır.
Abi hayır.
Abi.
Karpuz getir yiyelim.
Oh yes.
Acılara girelim.
Level 4.
Abi göremiyorum kendimi. Ha.
Allah'ını seven beni canlandırsın ya.
Oha, ölmüşsünüz ya.
Ben kafirim.
Utanmıyor musunuz abi?
<laughs> Ben kafirim.
Utanmıyor musunuz?
Abi Kerem.
Abi burada bana grup yaptılar.
<laughs> Oha, hayvan buldum.
Aa, tatlı.
Hadi bakalım, görüşürüz. Abi öleceğim ben seni canlandırmadan.
Aa!
Diyeceğim ben öldüm.
<laughs> Ya bak ölme, daha yeni canlandırdım.
Artık ben de öldüm.
Tebrik ederim.
Tanrı öldü. Yapmayın şunu ya. Göt delikleri tarafından resmen şu an kesiliyoruz.
<laughs>
Aha geberdim ya resmen.
Oo, Legolas.
Canıma bak IQ.
Abi okçuların savaşı yaptık az önce.
Ben canlandır, canlandır, çabuk canlandır, çabuk canlandır.
Geberdim. <gasps> Bir şey diyeceğim de.
Çabuk canlandır.
Abi.
Canlandır.
Hayır basıyorum.
Neye baksana?
Basıyorum.
Bana gel, bana gel. Benimkine gel.
Lanet olsun layer'lar ya.
Neyse tamam.
Öf.
Evet.
Atlattık.
Sen neredesin?
Aynen.
Ah.
Abi evet.
İnci Caps'i izleyelim.
İnci sözlük. Ah sıçtı.
Biz zorla izletiyorlar bir de ya, anlamıyorum ne dediğini.
Aman tanrım. Abi Sıla'nın neden beyaz olduğu şimdi <laughs> belli oldu.
<laughs> Evet.
Demek başından beri bizden saklıyordun ha.
O geçmişte kaldı artık.
Aa orada şey vardı gitti.
Abi evet o balta
Ne var?
Ağlayacağım.
Ya ben o
en
Bir dakika.
baltayı aldım. Ben o baltayı aldım.
Ben öleyim.
<laughs> Peki öl.
<gasps> para.
Ben o baltayı aldım da sonra beğenmediğim için geri bıraktım.
Abi keşke bize
Değil misin ya? Salak mısın?
<laughs> Şu anki silahım daha güzel açıkça söylemek gerekirse.
bıraksaydın. Bir pimpin silahı kadınlardır.
Genelde elinin tersi oluyor ama.
Aa şuydu değil mi? Evet. Yeni combo. Teşekkürler. Hayır altınlar!
Teşekkürler Türkiye.
Altın bu tarafa gelin.
Salak aldık ya.
Hayır burada altınlar, bu tarafa gelin.
<laughs>
Kerem ya.
Ben tamam.
Kerem annen.
Ah öşek.
Öşek. Yalnız bu Ceylan amık.
<laughs> Hayır salak öşek.
Kaç günden beri öşek diyoruz.
O.
Sus sensin öşek.
Abi dur suya gitme.
Oo hayır hayır hayır. Bunu alıyorum. Şu hayvanı alabilirsiniz, suda daha hızlı gitmenize yarıyor.
Abi hayır.
Abi hayır.
Tabii ki de.
Peki o zaman. Neden dışladığınızı bilmiyorum yani ama çok ayıp. Ben öldüm bu arada, yardım etseniz.
Tasket edersen neyse.
Geber.
İnsaflı günümdeyim birazcık.
Teşekkürler beni kendimi rezil etmeye zorlamadığın için.
Önemli değil. Tatlış, ponçik.
Ponçik.
<laughs>
Abi.
Kuzikero ya.
Keşke <laughs> kimsenin anlamayacağı espriler yapmasanız.
Abi şunu almam gerek.
<laughs>
Gelin şuraya. Para var. Para.
Paraş mı?
Para var salak.
Paraş nedir acaba?
Aptal. Ya.
Alamadın işte, bir de sövüyorsun yani.